like cut. Salam dostlar, sizinle ben Pan Buca Boca sizlere Crit Club oynayacağız. Ücret üçüncü seriyada mənim yanımda Savalanda Salam Savalan Salam oyunu başlar. Ölüm oyunu. Eğer sessiz çıkmırsa bağışlayın. Discord'a da danışırıq tabilmiyor niye? Sabah demiştir. En dostun onizm. Ay da yenem Vaktimiz yetmiyor da tez başlamakla. Uy, de vakti yetti diye. Burada pro oynuyor. Ne bu? Uydu. İkisini öldüm. Birini öldüm. Birini öldüm. Birini öldüm.

Toplandım geldim. Oh, headshot. İçsin öldürdüm. Double kill. Patronum <laughs> yok idi, itibasın bəxt O Ooo sabır, sen ağıqla ha? Alxdir də min rətiyəvəznə. Yəni. Nə bilim. Mən baxdım, getmir də. Bunlar hamısı qaçı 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 mənim patronum gəldəndən sonra gəldilər. Pollit. Dolu... Pollilər məni. Ахм дагыdır ки бу мәди? Double K Like's. Haydi. Савы. Сәняк 47 гөчüdə. Ол генә сәннәм бер нә аккредитивсе. No, dedim ikinciyin yox. Ha, ikinciyi mənə verəsən öldürlər. Ay. Nə deyirsən sən? Nə deyirsən sənçi? Ay, dəpum foto qoymuşam. Mənim səsim düşmür 100%. Səs indi çıxmış. Burda mı yaradır? Hıh <laughs> <laughs> Öldürdü mü? Benim yanımdaydı mahur Uy cıbattı geçirleri Allah hakkı Uy da bunlara bak ha Eyni ey, cıdır eyni ey, Pardon Aybala Uydu, gelen kim öldürdüm Ben kaşığı yer taktım o zaman Ay zibil <laughs> Sen nasıl oradan alarsan Aa 30'u ge. Hençillerde ikinci yerdeyim. 9 kill. Headshot. Tam kafaya. 26 kafaya. Oy da uşuduruq. Titkilən. Yol həcə uşu, bərabərdir. Uşuduruq. İndi bərabərdir. Yen o duruq. Yegan. Oy. Necə kinlən? Oyunçı. Dıq dey bizimki. Şənə durur məni öldürdü istəyir. Bu ne dolu? Zaten ne demişti bana. P90. P90. ben? P90 oynamalıyım. P90 oynamalıyım. Ben hep böyle Ben yine avtomat attım. Öldü mü ya? <laughs> ben burada tapayım oynuyorum. Ey savan sen gördün? tam kafadan. Sabır gitme ay sabır yasla. Uydu baktın gitti de arkadan adam geldi sen, sen o bizim çöre öldüdü. Ben <laughs> sana demiştim burası. Ha niye sen öldüran, beni öldürür beni öldürüyorsun?

O ne. Mende, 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 mende. Oi, da, tu šilderiai. Dört kape. Dört kapeyle on lira. Dört kapeyle kil delemiş ahım. ويقول <applause> لك أنت تقول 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 لك أنت 3 dk'da oynuyoruz 9 dk'dı da. Bilmem Kaybetti Niye kaybetti Ay savalar Bir adım fikirliştim Bir adam adım fikirliştim Savalarla e, Oynuyorum Görüyorsun Uçacak mıyız Gidecek miyiz Hep şutmadı şey Görüyorsun Yaşı 9 dəqiq, ücə paçda 10 dəqiq oldu. Ücə 10 dəqiq edir var. Yaxşı dostlar. Zadaniyanı keçdik. Görə bir. 3000 xp aldıq. 4-ünüzə belə olduq. Çox nə olmuşuq. Belə baxanda. Hə. Paçda bu şəkili alırıq. Profil şəkili. Və bunu. Az qalır. Sabahını oynadıq qəşək. Şey. Düzdü, düzdü. Amma yenə də pozitifliği alır sizinle ben fanciyim abone olmayan, like olmayı unutmayın like atmayı unutmayın sağ olun sağ olun